Selam arkadaşlar. İkinci elde değişen fiyatları anlatacağız bugün. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor, fiyatlar düşüyor mu? Birazdan. Evet, yanımda Otomerkez'in, Türkiye'nin en büyük ikinci el satıcısı Otomerkezi desek sanki daha doğru, öyle mi? E, Otomerkez'in genel müdürü e, Muhammed Ali Karakaş var. Bugün onunla birlikte değerlendireceğiz. İkinci elde fiyatlar nereye gelmiş? Sıfırdaki etkisi ne oldu ikinci ele? Bunları birlikte konuşacağız. Evet, öncelikle birazcık sizden dinleyelim neler oluyor.
Hoş geldiniz Mesut abi. Ee, Oto merkezini ikinci elle alakalı bu tip gündemlerde tercih ettiğiniz için teşekkür ederim öncelikle.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ne oldu? E tabi e, pandeminin etkisiyle gelen yasaklar, e, bununla beraber işte Merkez Bankası Başkanı değişti, Maliye Bakanı değişti, ekonomideki bazı dengelerin değişmesiyle beraber de bir faiz arttırımı geldi. E, bu da tabii ki özellikle hem sıfır hem ikinci el alanları derinden etkileyen bir konu. Bugün faiz unsuru, çünkü bakıldığı zaman otomobillerin yüzde altmış beşi e, taşıt kredileriyle satılıyor. E, bakın yani resmi rakamlara bakınca nihai tüketici bazında böyle. Pazara gelince altı buçuk milyon Kasım sonuna kadar bir otomobil satışı var. Hafif ticari hariç. Beklenti iki bin yirminin sonuna kadar sekiz milyon hafif ticari araçlarda dahil olmak üzere bir beklentimiz var. Ama tabii on beş Kasım on altı Kasım itibariyle gelen kısıtlamalarla beraber şu an zannediyorsam işte beş ila yirmi arası araba satan galericilerin kepenk kapattığını da söyleyebilirim.
Bu arada tabii faizin yükselmesi dövizin düşmesine de sebep olduğu için e, maliyetler, yani sıfır kilometre araçların maliyetlerinde bir düşüş söz konusu oldu.
Sıfırın stratejisi genelde fiyat düşme değil de kampanyalarla, faiz kampanyasıyla, aksesuarla, şunla buna yedirmeydi. Biz biliyorsunuz şunları da yaşadık. Haziran'la Kasım arası otuz bin T L'ye cam filmi seramik satan markalar oldu.
Bir de üstelik dayattılar, doğru mu?
Tabii alırsanız bu arabayı tercih ederseniz otuz bin lira böyle almanız lazım.
Böyle alacaksınız.
Şimdi o bayilerle tekrar görüştüğümüzde onu hiç almıyorlar, otuz daha düştüler. <laughs> Yani bakıldığı zaman şu an aklı selim tüketicinin Aralık ayında bence fırsatı, avantajı var. Şu var, çok önemli bir nokta, buraya değineceğim. Şu an Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayının içerisinde yaşadıklarımızı yaşıyoruz. Ya Kasım on beşten bu yana eğer
Pandemi açısından söylüyorsun.
öyle ve ciddi bir talep ertelenmesi var. Yani bakıldığı zaman bizim şu an Türkiye genel üç yüz elli otomobilimiz var, yirmi iki şubemiz var. Ee, biz geçen haftadan bu yana sattığımız araç sayısı on beş yirmi Türkiye geneli yani. Bu adetler çok düşük rakamlar. Bunlar da takas veya böyle gelip de showroomlara e, ziyaret sayıları yüzde doksan beş düştü.
Peki şöyle bir şey söyleyebilir miyiz Ali Bey? Ee, yani sözünü ettiğimiz Haziran-Kasım ayı içinde e, ikinci elde, özellikle de galerici diye tabir ettiğimiz e, sınıf E, işi böyle birazcık e, abarttı. E, daha doğrusu fırsat e, dönemi olarak algıladı.
Aslında Mesut abi, muhakkak galericilerin içinden de var ama ben geçen e, Ulaşım Araçları Komitesi'ndeyim bir S T K'nın. Orada da biz bu konuyu gündeme getirdik. Şunu konuştuk. Orada on on beş tane de bu işi büyük çapta yapan galericiler, sıfır bayilerde üye oldukları için konuşuyorum. Bizim hiçbir suçumuz yok. Bu da yanlış. Yani galericiler anlamında konuşuyorum. Ama bu işi işi olmayan o kadar insan yaptı ki Ankara'da kuyumcu, Balıkesir'de inşaatçı, Erzurum'da tavukçu, işte Kütahya'da bilmem ne, asker, polis, öğretmen, pandemiden dolayı kendi mevcut işini kaybetmiş herkes bu işi yapmaya başladı.
Heh, doğru. Milli Eğitim'de müdür.
Öyle olunca şimdi bu iş artık yatırım aracına dönüştü. Yani bir otomobili beğenip de bineyim filan işi değil. Adam önüne ne gelirse aldı, önüne ne gelirse bu süreç içerisinde sattı.
Biraz önce bir arkadaşımız, sizden bir arkadaş daha doğrusu, şöyle bir hikaye anlattı. E, bir Fiorino getirmiş galiba bir tanesi buraya e, ve arkadaşa sormuş e, müşteriye, demiş ki, ya daha doğrusu satıcıya, sen bu aracı kaça almıştın? İki yıl önce on bin küsür dolara aldım demiş. O da demiş ki on bir bin dolar veririm, bana bu arabayı verir misin? Vermem diyormuş. Niye? Çünkü zarar ederim demiş adam. yüz on bin liraya satılıyor bu araba demiş, zarar ederim. Kardeşim nasıl zarar ediyorsun sen? on bin küsür dolara aldığına on bir bin dolar veriyorum, yani kar ediyorsun. E, dolarda zarar mı edilir? Yok demiş, ama piyasası yüz on bin lira, ben sana bunu nasıl vereyim o paraya? Şimdi tam anlamıyla böyle oldu.
Şunun etkisi oldu Mesut abi.
Yani şişirilme, biliyorsun Amerika'da bir mortgage skandalı olmuştu. Benzer bir şey, bir şişirilme e, oldu ve herkes de ben bu dönemi fırsat bilirim.
Kesinlikle.
İşte aracımı dediğin gibi biniciler de dahil.
Ama bu işte şey oluyor. Ayak dönüyoruz özümüze. Kendi piyasamızda şu an yüzde on beşe varana kadar düşüşler var. Yani örnek on beşe kadar var.
İkinci elde yüzde on beş düşüş var diyor.
Var kesinlikle. Şimdi şuradan örnek verelim. Yani yüz bin liralık bir otomobile döndüğümüz zaman yüz bin liralık bir otomobilde en az şu an sekiz dokuz bin lira indirimler var. iki yüzlere geldiğimiz zaman, iki yüz ve üstü rakamlara geldiğimiz zaman yüzde on beşi varıyor bu indirimler. E, ilan sitelerine de yansıyacak. Ama şunu söyleyeyim Mesut abi, şu da çok gözden kaçırılan bir nokta. Bu da senin kanalına özel olsun. Şimdi herkes şuna bakıyor. Şimdi sahibinden nokta com bir platform veya işte diğer ilan siteleri. Buralarda insanlar fiyatları istiyorlar. Satışlar bakın noterde belli oluyor. Noterde. Siz noter satış sözleşmesindeki rakamı bilmiyorsunuz.
Doğru.
Adam istiyor, bir şey istiyor. Ya istiyor ama satabiliyor mu acaba?
Ben ben söyleyeyim, iki bin on yedi model Jetta Comfort Line'a dört yüz bir bin lira <laughs> para koymuş ve pazarlıksız yazmış bir de.
Satıyor mu acaba? İstiyor.
<laughs> Yani dört yüz bir, bilmiyorum ne kadar temiz olsun abi, ne kadar, yani sıfır arabayı ondan daha yüksek bir sıfır arabayı alman mümkün.
Ve benzeri yani.
Yani bir de dört yüz bin lirayı niye Volkswagen Jetta'ya veresiniz? O konu da var. Yani dönünce beş yirmi alma imkanın bile var veya
Ya, ya hayır, sıfır S U V alıyorsun bir sürü.
gibi.
<laughs>
E, dolayısıyla böyle çılgınlıklar var. Şimdi biz bunlara bunları görüntü olarak, toplum olarak kabul etmememiz lazım. Asıl şuna bakmak lazım. Satıcı firmalar, işte oto merkezi gibi, X gibi, Y gibi. Bunlar ne fiyat istiyor? Buna bakmak lazım. Ya satıcı, ben buraya müşteri geldiği zaman biz otuz bir Ağustos'ta da vergi düzenlenmesinde de öncesinde de çok fahiş fiyat arttırımları da olduğu zaman bizim öyle bir günde etiket değiştirme gibi meziyetimiz yok. Biz kurumsal bir firmayız. Bir defa öyle bir departmanımız yok. Yani hemen etiket değiştirelim diye. E, gelen alıp gidebildi bizden. Ya buna bakmak lazım.
Evet.
Buralar satışıyor. Buralar pazarın e, hareketli olduğu yerler. Buradan gelip alan adam gidebiliyor mu? Gidebiliyor. Demek ki satıcı fiyatı bu.
Peki o zaman şöyle bir şey yapalım Ali Bey. E, biz canlı örneklerini görelim. Yani diyelim ki bizde şu araba şuydu, e, buraya düştü.
Görelim. Görelim.
Bunu istersen herhalde bu konuda bize Taner arkadaşımız daha fazla yardımcı olacak.
Olur.
Doğru mu?
Olur, direkt liste fiyatları içerisinde.
O fiyatları o daha iyi biliyor. Taner'le devam edelim.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Taner'cim hoş geldin.
Asıl siz hoş geldiniz Mesut abi.
Eyvallah kardeşim. Ali Bey'le günün anlam ve önemine dair bir konuşma yaptık. Şimdi uzman olan sensin. Fiyatlar konusunda fiyatlar neredeydi, nereye indi ya da indi mi inmedi mi onları sen bize örnekleriyle canlı canlı anlat istersen.
Mesut abi hemen e, bir aracın başındayız şu anda. Bu aracımız iki yüz otuz yedi bin beş yüz liradan iki yüz on yedi bin beş yüz liraya revize ettik fiyatlarını.
Yani yirmi bin lira indi.
Yani yirmi bin lira aracımızda bir fiyat indirimi oldu.
Bu arada hemen arkadaşlarımıza söyleyelim. Nissan Qashqai bir nokta beş D C I Tekna iki bin on dört modelmiş. elli yedi bin kilometredeymiş. Yani elli yedi bin kilometre gayet de iyi bir kilometre. Ama iki bin on dört biraz yaşlıca gibi duruyor ama o, o paralara ediyor muydu?
Tabii ki, tabii. Bunlar e, iki yüz elli bin liraya kadar araçlarımız satışa sunuyordu, çıkmıştı, evet.
Çıkmıştı. Evet. iki yüz elli bin liralara kadar çıkan araba şu anda iki yüz on yedi bin beş yüz liraya kadar inmiş görünüyor. Ama sanki <laughs> böyle bir el sıkışmaya çalışsak, el sıkışamıyoruz, böyle yumruklaşsak.
Biraz daha yine bizde e, ne kadar indirim yaparsanız yapın, biliyorsunuz müşteri geldiği zaman ufak da olsa pazarlık payımız mevcut.
Ben de onu diyordum. <laughs> Yani daha da inecek o.
Tabii, evet, biraz daha indirimimiz var.
Artık böyle mi yapıyorsunuz pazarlıkları?
Evet.
<laughs> Eyvallah. Peki başka var mı? Sen bize onları göster. Biraz da böyle uygun fiyatlı olanlardan, vatandaşın ulaşabileceklerinden.
Tabii ki, buyurun bakalım. Tamam, tamam. Tamam, buyurun Mesut abi.
Mesut abi, bu aracımız Ford Tourneo Courier. Bu aracımızın e, fiyatı <clears throat> yüz yirmi yedi bin beş yüz lirayken yüz on üç bin beş yüz liraya kadar düşürdük.
Evet.
Yaklaşık on dört bin lira civarında indirim yapıldı.
Yaklaşık değil, tam olarak on dört bin lira düşmüş.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Ford Tourneo Courier bir nokta beş T D C I Deluxe paket. iki bin on altı model ve altmış beş bin kilometrede, bunu da belirtmiş olalım. Peki araç sizde bol var değil mi?
E, Mesut abi, biz de e, Türkiye'nin en çok e, ikinci el araç stoğuna sahip bir firmayız biz.
Bu
Yaklaşık şu an elimizde üç yüz elli adet aracımız mevcut. Müşterilerimiz de şu an hali hazırda. E,
araba bulunmuyor derken şimdi stok bu böyle epeyce bir stok oldu dedim.
evet, evet.
Peki demek ki o zaman bize gösterebileceğin, hani bu bir ticari araç nihayetinde, yine vatandaşın erişebileceği otomobilleri de bize gösterirsin diye düşünüyorum.
Bakalım diğer araçlarımıza bakalım fiyatlarını.
Bu fiyat uygun gibi görünüyor. Yine uygun fiyatlar olsun. Tabii uygun derken bugünün şartlarında uygun.
Tamam. Tamam.
Yani kötünün iyisi. Aslında hiçbir araba artık uygun değil.
Tamam, tamam. Buyurun bakalım diğer araçlarımıza.
Evet gel buyur. Nereye gidiyorsak sen öne geç.
Hemen bakalım. Mesut abi, bu aracımızda yüz on dört bin yedi yüz elli liraya düşürdük. Bu arabada da bayağı indirim yaptık.
Ne kadar mesela?
Bu arabada da yaklaşık on bir bin lira civarında indirim yaptık. Yani bu arabanın fiyatı yüz yirmi beş bin beş yüz lira.
Tabii yüzlü rakamlara gelince on bir bin lira iyi bir rakam aslında.
Çok iyi rakam, çok iyi rakam. Yani yüz,
Daha da inecek, ondan eminim ben. <laughs> Sen tabii istemezsin inmesini de.
yani zannetmiyorum ama ineceğini artık. Yani müşteriler, şimdi şunu söyleyeyim ben size. Müşteriler üç yıldır, dört yıldır e, geliyor müşteriler araç alacak. Biraz düştüğü zaman aracı alalım diyorlar. Her geldikleri zaman yüzde on, yüzde yirmi araçlar artmış oluyor. Müşteriler hala daha araç alamayan müşterilerimiz var yani.
Ama bu dönem, bu dönem ama şöyle bir şey var. Bu dönem farklı bir dönem. Çok fazla şişti balon. Şimdi o balon patlıyor yavaş yavaş. Çünkü elinde aracı olan da zarar etmek istemiyor. Doğru. Yani kimse beşe aldığını üçe satmak istemez. Haksız da değil ama beşe alırken fiyat zaten şişikti. Kardeşim beşe almayın, yarın bu fiyatlar düşecek dediğimizde kimse aldırış etmedi. Ben bunu beşe alır yediye satarım dedi. Şimdi düşüyor ama direniyorlar. Yani fiyatları indirmemeye direniyorlar. Ama bir şekilde bunlar inecek. Çünkü bu her zaman söylediğim gibi hayatın olağan akışına ters. Böyle bir rakam olmaz. Şimdi sıfır araçlarda indirimler başladı. Onlar indirim olunca doğal olarak herkes sıfıra yönelince ikinci el elde kalma ihtimalinden dolayı bir şekilde olabilirine satmaya çalışacak insanlar. Neyse, bu mevzu bahis başka. Evet, bu Opel Corsa bir nokta iki Essentia orta paket iki bin on dört model yirmi üç bin iki yüz elli kilometre, bayağı iyi bir kilometresi var.
yüz yirmi beş bin beş yüz liraydı fiyatı, eski fiyatı. Şimdi yüz on dört bin yedi yüz elli lira.
Evet, yüz yirmi beş bin beş yüz lirayken yüz on dört bin yedi yüz elli liraya düşmüş. Bayağı da düşük bir kilometre, almak isteyenler için de burada bekliyor.
Mesut abi, isterseniz diğer araçlarımıza da bakalım beraber, hep beraber.
Evet evet. Yine böyle uf-, uygun fiyatlı diyelim, <laughs> hani ehven fiyatlı başka araç var mı?
Tamam. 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 Buyurun bakalım isterseniz. Tabii ki var.
Tamam.
Mesut abi bu aracımız da Renault Symbol aracımız yüz yirmi sekiz bin beş yüz liraydı fiyatı, eski fiyatı.
Hmm.
Yeni fiyatı yüz on beş bin yedi yüz elli lira.
Yani on üç bin lira civarında bir indirim var.
Evet.
Vay anasına. Yani Sembol'de bile fiyatlar yüz yirmi sekiz bin liralara kadar, yüz otuz bin liralara kadar çıkmıştı ikinci elinde.
Evet.
Şimdi düşüyor ama hala düşüş çok ciddi düşüşler değil bunlar. yüzde onlar, on ikiler falan, doğru mu?
Tabii evet.
Şimdi bu da Renault Symbol bir nokta beş D C I Joy paket iki bin on yedi model, yüz on altı bin dokuz yüz otuz sekiz kilometre. Kilometresi de biraz varmış aslında.
Ama hatasız aracımız.
Hatasız araç. Sizdeki araçların hepsi hatasız galiba, değil mi?
Çok fazla boya değişen olan araçları tercih etmiyoruz. etmiyoruz. Şirketimizin e, koymuş olduğu bir kural var.
Evet, başka var mı? Yani bize şöyle, tamam bunları gördük.
Tabii ki.
Yani erişilebilir fiyatları gördük ama bize şöyle çok yüksek bir fiyat indirimi söz konusu diyebileceğin bir araç var mı?
Tabii, tabii, tabii ki var. Buyurun bakalım beraber.
Pahalı olması önemli değil ama indirimi çok olsun.
Tamam bakalım. Mesut abi hemen bakalım.
He, Volvo S altmış. Uf, üç yüz bir bin beş yüz lira ama diyorsun ki bu çok kallavi bir fiyatı vardı. Buralara düştü. Neydi?
Mesut abi siz bile inanamayacaksınız yapmış olduğumuz indirime. Bu aracımızın fiyatı üç yüz otuz dokuz bin beş yüz lirayken üç yüz bir bin beş yüz liraya kadar düşürdük.
Oo! O kadar para ediyor muydu bu ya?
Tabii ki.
üç yüz otuz dokuz bin beş yüz liraydı.
beş yüz.
Yani otuz sekiz bin lira mı indirdiniz?
Evet, otuz sekiz bin lira fiyatla revize edildi, indirildi. Halihazırda müşterilerimiz geldiği zaman yine ufak da olsa pazarlık payımız mevcut.
<laughs> Bir de o var.
Tabii.
<laughs> Biliyorum biliyorum, o olacak, olmak zorunda. Gerçekten müthiş bir indirim olmuş bunda. Tabii yüzde on birlere falan denk geliyor. Çok rakamsal olarak baktığında yüksek.
Evet. Şimdi rakamsal olarak da araçın fiyatı yüksek olduğu için yüzde on, yüzde on bir indirim yapıldığı zaman ee,
Evet. Kaç lira? yüzde on bir değil ya, daha yüksek oluyor. yüzde on üç falan oluyor galiba.
evet.
Bayağı ciddi bir indirim olmuş. yüzde on üç çok büyük gibi görünmüyor ama otuz sekiz bin lira bayağı iyi bir indirim.
Evet.
Bu arada bunu da söyleyeyim. Volvo S altmış bir nokta beş T üç Premium otomatik iki bin on sekiz model, altmış altı bin kilometrede, düşük kilometre gerçekten ve fiyatı da üç yüz bir bin beş yüz liraya düşmüş üç yüz otuz dokuz bin beş yüz liradan. Peki abi başka neler? Bana şöyle bir de bir şey göster abi. De ki bu araba sıfır fakat piyasadaki sıfırdan daha ucuz. Böyle bir şey var mı?
Var, tabii ki var.
Vallahi.
Otomerkezinde her şey var.
<laughs> Gel gidelim bakalım.
Buyurun.
Evet Taner, bu muydu?
Evet Mesut abi, bahsetmiş olduğum aracımız bu araç.
Renault Clio bir nokta beş D C I Joy iki bin yirmi altmış kilometrede. Sadece altmış kilometrede. Yani bayiden buraya kadar gelmiş anlaşıldığı kadarıyla, araba üzerinde değil de, çekici üzerinde değil de yaya gelmiş ve altmış kilometrede yüz doksan üç bin beş yüz lira. Arkadaşlar bu arabanın fiyatı ne kadar şu anda biliyor musunuz? iki yüz sekiz bin liraya satıyor Renault Mayıs bayileri. Aslına bakılırsa Renault yirmi bin lirada bir indirim yaptı Aralık ayı için.
Evet.
iki yüz yirmi sekiz bin lira olan araba iki yüz sekiz bin liraya indi. Ama buradaki fiyatı yüz doksan üç bin beş yüz lira. Tabii bunu ikinci el olarak alıyorsunuz ama bütün garantileri devam ediyor, doğru mu?
Tabii distribütör garantisi devam ediyor hala.
Yani altmış kilometre, altmış kilometre dediğimiz buradan eve kadar gittiğinizde yapacağınız kilometre neredeyse. Bir günlük kilometre diyebiliriz, doğru mu?
Evet, evet.
Bir günde hatta yüz yüz elli kilometre yapanlar bile var.
Tabii ki, tabii.
E, sıfır araba bu da ve yüz doksan üç bin beş yüz lira, iki yüz sekiz bin lira olan indirimli olan kampanya fiyatı iki yüz sekiz bin lira olan arabanın fiyatını buraya indirmişler.
Mesut abi şöyle yüz doksan üç bin beş yüz liradan size özel ek indirim olarak yüz seksen beş bin liraya kadar da verebiliriz bu aracımızı.
Aha, aha, patron çıldırdı. <laughs> Ne yaptın Taner? He?
yüz seksen beş bin lira Mesut abi size özel fiyatımız.
Ne oldu? sekiz bin lira daha mı indirdin?
yirmi üç bin lira indirim olmuş oluyor.
yirmi üç bin. yirmi üç bin.
Sıfırla arasında yirmi üç bin lira fark olmuş oluyor.
on sekizde yirmi üçe indirdik. Arkadaşlar duyun. Şu anda bu araba sıfır olarak yirmi bin lirada indirimli olmak koşuluyla iki yüz sekiz bin liraya satılıyor. Fakat burada aynı arabayı Taner coştu bir kere <laughs> ve yüz seksen beş bin lira diyor. Daha ne diyelim arkadaşlar, fiyatların nasıl düştüğünü artık siz görün. Bir zamanlar bayiden daha fazla fiyata satılan sıfır kilometre araçların fiyatı bile artık işte yirmi üç bin liralar gibi rakamlarla düşmüş ki bu araba muhtemelen de o Renault'un kampanyasından önce alınmıştı değil mi?
Evet, evet, evet.
Nasıl denk getirdiniz bilmiyorum da iyi almışsınız yani. <laughs> Adam bayağı zordaymış galiba. Tarzan zorda.
<laughs> Olabilir Mesut abi.
<laughs> Bir de Cardata'nın oluşturduğu veriler var arkadaşlar. Cardata'yı daha önceden de paylaşmıştık biliyorsunuz. Türkiye'nin en önemli otomobil verisi derleyen ve onu analiz edip otomotiv sektörüyle paylaşan önemli bir şirket. Sağ olsun bizimle de paylaşıyor sık sık. Şimdi onun Aralık ve Kasım ayı arasındaki ikinci el fiyatlarındaki değişim tablosu hazırlamış. Onu izleyeceğiz. Cardata'nın derlediği verilere göre iki bin on beş Volkswagen Jetta bir nokta altı T D I Comfortline dizel otomatik aracın doksan bin kilometredeki Kasım fiyatı iki yüz otuz bin yedi yüz liraymış. Bu fiyat Aralık'ta iki yüz üç bin iki yüz liraya düşmüş. En büyük indirim de galiba bu Jetta'da olmuş ve yüzde on ikilik bir indirim söz konusu.
iki bin on yedi Fiat E G A bir nokta üç Multijet Easy paket dizel manuel araç altmış bin kilometrede Kasım ayında yüz otuz iki bin sekiz yüz liraya satılmış. Şu anki fiyatı yani Aralık'ta yüz on yedi bin üç yüz lira olmuş. Bu da yaklaşık yüzde on ikilik bir fiyat düşüşüne tekabül ediyor. iki bin on beş Volkswagen Passat bir nokta altı T D I Blue Motion Comfortline dizel otomatik doksan bin kilometrede bir araç üç yüz on sekiz bin iki yüz liraya Kasım ayında satılıyormuş. Aralık ayında fiyat iki yüz seksen bir bin sekiz yüz liraya düşmüş. Bu da yüzde on bir buçukluk bir indirim anlamına geliyor. iki bin on beş Fiat Linea bir nokta üç Multijet Pop dizel manuel araç doksan bin kilometrede yine yüz beş bin altı yüz liraymış Kasım ayında. Şu anda doksan dört bin beş yüz liralara satılıyor. Bu da yüzde on buçukluk indirim. iki bin on sekiz Peugeot üç yüz bir bir nokta altı Blue H D I Active dizel manuel araç kırk beş bin kilometrede Kasım ayında yüz otuz dokuz bin üç yüz lirayken şu anda yüz yirmi beş bin üç yüz liralara satılıyor. Bu da yüzde on nokta birlik bir indirim anlamına geliyor. iki bin on beş Renault Fluence bir nokta beş D C I Icon yani dolu paket doksan bin kilometrede Kasım ayında yüz altmış dokuz bin dört yüz lirayken şu anda yüz elli dört bin sekiz yüz liralara satılıyor. Bu da yüzde sekiz virgül altılık indirime denk geliyor. Ve Skoda Superb iki bin on altı model bir nokta altı T D I Greentech Prestige paket dizel otomatik bu da. yetmiş beş bin kilometredeyken Kasım ayında üç yüz otuz yedi bin beş yüz liraları görmüş. Şu anda üç yüz on bir bin iki yüz lira, yüzde sekiz civarında bir indirim söz konusu onda da. Ve iki bin on yedi Seat Leon bir nokta altı T D I Style paket dizel otomatik altmış bin kilometrede Kasım ayında iki yüz kırk bin liralardayken şu an iki yüz yirmi iki bin yüz liraya düşmüş ve yüzde yedi buçukluk da bir indirim olmuş. Son aracımız iki bin on altı Mercedes-Benz C iki yüz D BlueTEC A M G dizel otomatik yetmiş beş bin kilometredeki bir araç Kasım ayında dört yüz altmış sekiz bin sekiz yüz liralara satılırken şu anda dört yüz otuz dokuz bin yedi yüz civarlarında alıcı bekliyor. Bu da yüzde altı virgül ikilik bir indirime karşılık geliyor.
Peki arkadaşlar, galiba meramımızı anlatabildik diye düşünüyorum. Bu fiyatlar daha da düşecek. Her ne kadar Taner bunu istemese de, içinden gelmese de düşecek, ben biliyorum. Ve bu fiyatlara biraz daha sabredin diyorum. Ama tabii ki e, öyle bir pik dönemleri oluyor ki birden bir şey olur. Mesela dolarda ciddi bir fırlama olur. Buna benzer başka bir ekonomik sebep olur. Fiyatlar tekrar fırlayabilir. Ama şu anda artık sıfır kilometre araçlar tedarik konusunda sıkıntı çekmediği için piyasaya sıfır kilometre araç çok fazla çıkmaya başladı. O yüzden ikinci eldeki fiyatlar da yavaş yavaş düşüyor. Tabii şu andaki düşüşlere baktığınızda yüzde sekiz, on, on beş gibi rakamlar söz konusu. Fakat daha fazla düşme ihtimali olduğu halde herkes biraz direniyor. Düşürmek istemiyor. Elindeki araçtan zarar etmek istemiyor. Bu yüzden de biraz daha yavaş yavaş o tedrici olarak indirimler gelecek. Hadi hoşça kalın.